Ellerinizin ne kadar büyük bir nimet olduğunu hiç düşündünüz mü? Tüm hayatınız boyunca en sadık ve en akıllı yardımcılarınızı, ihtiyaçlarınızı en iyi şekilde karşılayan bu muhteşem yapılara hiç dikkat verdiniz mi? Ellerinizi kısa bir süre incelerseniz bu olağanüstü yaratılışı hayretle fark edeceksiniz. Örneğin saçınızı taramak için tarağı elinize aldığınızda parmaklarınızın her biri tam gerekli konumu alır. Siz hiç düşünmeden kimi eğilip bükülür, kimi tutar, kimi güç uygular. Sonra tarağı doğru bir şekilde, doğru bir açıyla başınıza götürür ve acıtmadan saçınızı taramaya başlar. Eğer saçınızı başkası tarayacak olsa ne kadar dikkat etse de büyük ihtimalle canınızı yakacaktır. Ama elleriniz sanki kusursuz bir hizmetli gibi tam taranması gerektiği gibi saçlarınızı tarar. Aynı şekilde elleriniz her gün temizliğinizi de yapar. Her gün dişlerinizi fırçalar, yemeğinizi yedirir. Yazı yazar, araba kullanır. Yere düşecek olsanız hemen öne fırlayarak sizi korumaya çalışır. Çenenizi dayamak isterseniz hemen gelir, konum alır. Siz de çenenizi ellerinize dayarsınız. Bir sürahi kaldıracağınız zaman sürahinin ağırlığını doğru tahmin eder. Kuvvetle tutar. Ama bir yumurta tutacaksanız çok nazik davranır ve baskı uygulamaz. Bu hesaplamaları sizin yerinize yapar. Örneğin bir kalem almaya uzandığınızda baş parmağınız, işaret parmağınız ve orta parmağınız hafifçe birbirine yaklaşır. Diğer parmaklarınız ise nazikçe kenara çekilir. Yazı yazarken ise harfleri tek tek düşünmek zorunda kalmazsınız. Elleriniz her zaman doğru hareketleri yapar. Bilgisayarda yazı yazarken de özellikle bilgisayarları sık sık kullanan biriyseniz bir robot ustalığında hızlıca hangi düğmeye basacağınızı bilir. Elleriniz her ihtiyacınızı karşılamada o kadar ustalaşmıştır ki kısa bir süre ellerinizi kullanmadan hayatınızı sürdürmeye çalışırsanız ne kadar önemli olduklarını hemen anlayabilirsiniz. Elleriniz sizin için taşır, kaldırır, anahtar tutar, çevirir, sebze doğrar, krem sürer, çekiçle vurur, düğme ilikler. Sizin asla parmaklarınıza şu açıyı al, şu gücü uygula, şu parmak şurada dursun diye komut vermeniz gerekmez. Ki gerekseydi muhtemelen bunu yapamazdınız. Ama ellerimiz her zaman ne yapması gerektiğini çok iyi bilir ve otomatik olarak yapar. Ayrıca bu sadık hizmetliler son derece hassastır da. Çoğunluğu parmak uçlarımızda olmak üzere ellerimizde 17.000 adet mekanoreseptör, yani çok küçük titreşimleri, basınç değişimlerini hissedebilen özelleşmiş sinir uçları vardır. Hatta parmak uçlarımız o kadar hassastır ki gözlerimiz bağlıyken bile parmaklarımıza